Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Sancaklı bir boy, Yavuzhan iki buçuk boy kadar tereddütlü çıktı. Uğurcan ilk metreler içerisinde numarayı aldı ve koşuyu forse etmeye başladı. Hemen dışında Melih'im üçüncülükte Sarar'ı görüyorum. Daha sonra Tırpan var. Son bir metreye doğru gelirken orta kulvarda Melih'im, iç kulvarda Uğurcan arasında liderlik mücadelesi var. Hemen bunların dışına Sarar dolanıyor. Dördüncülüğe Mah girdi. Beşincilikte Tırpan, hemen dışında İbocan'ı görüyorum sayın yarışseverler. Ve son sekiz yüz metreye doğru geliniyor. Melih'im ve Sarar arasında liderlik mücadelesi izliyorum. Bunların iki buçuk boy gerisinde Uğurcan, bunun bir buçuk boy gerisinde Mah, daha sonra İbocan, daha sonra Tırpan, daha sonra Buldozer ve Kancansan sırasıyla son altı yüz metreye doğru geliniyor. Dış kulvarda Sarar, iç kulvarda Melih'im arasındaki liderlik mücadelesi sürüyor. Bunların iki buçuk boy gerisinde Uğurcan'ı görüyorum ve son altı yüz metre geçirdi. Bariyer dibinde Melih'im koşunun lideri, orta kulvardan Sarar atak yapıyor. Gerilerden Uğurcan'ın gayretlerini görüyorum. Dış kulvardan Mah ve İbocan'la birlikte son dört yüz metreye doğru gelirken orta kulvardan Sarar koşunun liderini alma çabası içerisinde hemen dışından İbocan'ın çabalarını görüyorum. Onun dışından Tırpan'ın da gayretleri var. En iç kulvardan Uğurcan ve Sarar'la birlikte son iki yüz metreye doğru gelirken orta kulvardan İbocan atak yapıyor ve koşunun liderliğini alma çabası içerisinde gerilerden Yavuzhan'ın çabalarını görüyorum. En iç kulvardan Uğurcan'la birlikte şimdi orta kulvardan Yavuzhan geliyor. İbocan'la birincilik mücadelesi yapıyor. Son yüz metre orta kulvardan Yavuzhan geliyor. İbocan'ı yakalıyor. Yarım boyda fark yapıyor ve potayı bulan Safkan Yavuzhan oluyor. İbocan ikinci, Uğurcan üçüncü, Bihter dördüncü.